Merhabalar efendim. Toplum cinnet geçirmiş gibi. Eskiden Mehdi enflasyonu vardı. Şu anda da peygamberden geçilmiyor. Kadınlı erkekli birçok kişi peygamber olduğunu iddia ediyor. Herhalde insanlar kendisini şeyh olarak, yeryüzü halifesi olarak ilan eden insanların durumuna bakıyor. Onlar şeyhse, eğer halife ise, din alimi ise ben de herhalde peygamberim, en azından peygamber olmalıyım gibi bir düşünceye kapılıyor. Ne yapıyor bilemiyorum. Şimdi şakası bir tarafa, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı daha başlangıçta baktığımız zaman onun kendisine, onun şahsına karşı bir muhalefetin olduğunu Mekke müşriklerinde müşahede ediyoruz. Peygamber Efendimizin getirdiği mesajlardan ziyade niye biz değil de o tartışmasının ön plana çıktığını, bazı Mekke müşriklerinin ileri gelenlerinin benim malım da yaşım da ondan daha büyük, malım da daha çok, yaşım da büyük, daha yaşlıyım. Eğer Mekke'de birisine peygamberlik gelecekse bana gelmeliydi. Ya da Taif'te falan zat var ona gelmeliydi gibi Efendimiz'e itirazların daha o dönemde yöneltildiğini görüyoruz. Peygamber Efendimiz'e Kuran ayetleriyle, Kur'an'da Efendimiz'in bildirdiği ayetlerle, affedersiniz tabirimi mazur görün, ayar vermeye kalkan insanların olduğunu görüyoruz. Vahiy Hazreti Peygamber'e bunu böyle yapın, böyle yapmalısın diye emrettiği halde kalkıp çok rahat bir şekilde ey peygamber adil ol diye Peygamber Efendimiz'i tehdit eden, Peygamber Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'a şahsiyetine, onun tasarruflarına karşı çıkan insanların o dönemde varlığını biliyoruz. Yine nifak hareketi dediğimiz hareket aslında şeklen, zahiren evet getirilen hakikatler, Kur'an'ın bildirdiği hakikatler güzel ama yani neticede biz de bir şeyiz yani. Biz de bu kavmin ileri gelen insanlarıyız. Zenginiz, güçlüyüz. Diğer insanlarla niye eşit olalım? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a niye tabi olalım? Niye onun emirlerine, onun yani yönetici olarak tayin ettiği insanlara boyun eğelim şeklinde bir anlayışın Medine'de nifakı doğurduğunu, Peygamber Efendimiz'i kabul etmeme, ona karşı ikircikli bir pozisyon almanın neticesi olarak nifakın ortaya çıktığını, yapılandığını çok açık bir şekilde görmek mümkün.
Doğrudan herhangi bir dinin hakikatine itiraz etmiyorlar. Evet Allah var, evet ahiret var, evet adaletli olmak lazım, namaz kılmak güzel bir şey ama Hazreti Muhammed'e niye itaat edeyim mantığı var insanlarda. İşte bunu aşamadan da gerçekten Müslüman olmak mümkün değil. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim ısrarla peygambere itaat edin, peygambere itaat edin, peygambere ittiba edin, peygamberin size verdiği her şeyi alın, peygamberin verdiği hükümleri kabul edin şeklinde ısrarla sürekli Kur'an-ı Kerim'in vurgular yaptığını görüyoruz. Büyük sufilerden birine sorarlar, din nedir? Din iki, bir cümle. Ve men yutir resule fakat eta Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Din budur. Din demek Resul'e itaat etmek demektir. Resul'e ittiba etmek demektir. Hatta demişlerdir ki alimler, din ittibadır, iptida değil. Yani bir şey icat etmek, ortaya bir şey, yeni bir şey koymak değil. Din Hazreti Peygamber'e ve Allah'a, Allah'a ve Allah'ın Resulüne ittiba etmektir diye ifade etmişler. Peygamber Efendimiz'e karşı muhalefetin hemen onun vefatına yakınlaştığı yıllarda, zaman dilimlerinde güçlendiğini, vefatından sonra da on üç civarında irtidat hadisesinin, yani ben peygamberim, ben de peygamberim diye insanların ortaya çıktığını görüyoruz. Hatta bunların içerisinde kadınlar da var. İşte Beni Temim kabilesinden bir kadın, daha önce Hristiyan olan bir kabile, Secah adında diyor ki ben işte peygamberim, bana da vahiy geliyor, bana da Tanrı bir şeyler söylüyor kulağıma diye ordusunu toplayıp Hazreti Peygamber'e karşı, Medine'ye karşı hücum etmek istiyor. Evet, perişan oluyor. Allah Teala Peygamber Efendimiz'e karşı muhalefet edip baş kaldırıp onu ezmeye, ona alternatif oluşturmaya çalışan tarih boyunca herkesi perişan etmiş. İşte onları da, Müseylime'yi de, Secah'ı da, Tuleyha'yı da hepsini diyoruz ki yaptıkları o ahlaksızlık, o baş kaldırı, o kendini beğenmişlik onları rezil etmiş, tarihe rezil bir şekilde geçmelerine sebebiyet vermiş. Bugün de benzeri şeyler yaşıyoruz. Baktığımız zaman bazı insanlar, farklı çevrelerden gelen bazı insanlar, mesela Selefi geçmişi olan AbdülazizBayındır gibi ya da işte Şiilik ya da Kur'ancılık geçmişi olan, geçmişte Hümeyni'nin ciddi yakın taraftarlarından bir tanesi olan Mustafa İslamoğlu gibi isimlerin Kur'an-ı Kerim'de Allah'a itaati ve peygambere itaat o kadar güçlü bir şekilde vurgulanıyor ki bu itaat duygusunu, yani peygambere itaati emreden ayetleri saf dışı etmeden biz peygambere karşı bir muhalefet geliştiremeyiz. Peygamberi dinin dışına atamayız. Peygamberi pasifleştiremeyiz düşüncesiyle şöyle bir ayrıma gidiyorlar. Diyorlar ki Resul ayrı, Nebi ayrıdır. Peygambere evet Nebi olması itibariyle peygambere vahiy gelmiştir ama o kadar, o bitmiştir. Ondan sonra Resullere ittiba etmeyi emreder Kuran.
Resuller kimdir? Resuller biziz diyor. Yani kendisinin kısmen baktığımız zaman peygamber olduğunu iddia ediyor. Evet, vahiy aldığını söylemiyor. Vahiy almayı zaten çok önemsemiyor. Vahiy almak yalnızca peygamber bir postacı gibi vahiy aldı getirdi bize bıraktı. Ondan sonra bir etkisi yok. Yani vahiy açıklama yetkisi vermiyorsunuz. Peygamberin manevi bir otoritesi olduğunu kabul etmiyorsunuz. Peygambere salavat getirmeyi, yani ona selam vermeyi, ona dua etmeyi bid'at olarak, şirk olarak görüyorsunuz ve başka takım manalar bunun altından çıkartıyorsunuz. Yani peygamberin tüm manevi otoritesini sıfırlıyorsunuz. Peygamberin ilmi otoritesini, yani Kur'an'ı açıklama yetkisini de elinden alıyorsunuz. Diyorsunuz ki artık biz varız. Bu peygamberlik iddia etmek demek değil midir? Yani bu peygamber yerine kendini koyma, daha önemli bir yere kendini koyma anlamına gelmez mi? Tarihte Şiisinden haricisine, mutezilisine hiçbir mezhep mensubu Nebi ile Resul kelimesinin arasını ayırmamış. Ayıranlar da demişler ki Resul daha özel bir peygamberliği, daha üst bir elçiliği ifade eder. Yani her Nebi Resuldür. Fakat her Resul Nebidir. Fakat her Nebi Resul olmaz. Resul, Resuller seçkin peygamberlerdir. Hazreti İsa gibi, Musa gibi, Hazreti Nuh gibi kendilerine vahiy indirilen, kitap indirilen Hazreti Davud gibi peygamberlere Resul denir şeklinde dar bir kesime almışken bunlar tamamen dile aykırı, hukuka aykırı, yani hukuki metinlere aykırı, edebi Arap dilinin yapısına aykırı bir şekilde ve Kur'an'ın kendi iç konteksine, bağlamına aykırı bir şekilde kendi kafalarından kavram üretiyorlar. Aynı Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği gibi Yahudi ve Hristiyanların, din adamlarının dini nasıl bozduğunu anlatırken onlar kavramların, kelimelerin yerini değiştirirler. Kelimelere farklı manalar yüklerler. Yuharrifûnel kelime an mevâdihi, yani hangi anlama geliyorsa, hangi anlam için vaz edilmişse o anlamın dışında başka bir manaya getir. Dini tahrif etmiş oluyorsunuz. Dini bozmuş oluyorsunuz. Yani kendinizi peygamberin üstünde, daha üst bir makamda Kur'an'ı açıklama, Kur'an'ı izah etme, dini ahkamı bildirme, haramı helal, helal haram gösterebilme yetkisini kendinize görüyorsunuz. Sonra da işte bunlar da peygamberlik iddiası manasına gelir deyince insanlar vahiy aldığını mı iddia ediyor? Hayır, vahiy almayı zaten pasifleştirdiniz. Vahiy al, almayı anlamsız hale getirdiniz. Vahiy geldi artık. Bundan sonra vahiy hakkında ben istediğim her şeyi yaparım. Yetki bende diyorsunuz. Yani bu peygamberliğin daha ötesinde bir anlayışı göstermez mi? İşte bundan dolayı bunların açtığı bu çığır, yani bir kısım işte sadist mi diyeyim, narsist mi diyeyim, yani cahil mi diyeyim anlayamıyorum. Yani ben hani bir yere koyamıyorum. Hangi psikolojiyle bunlar bu işi yapıyorlar? Bunun arkasında nasıl bir düşünce var? Nasıl bir sapkınlık var? İnsan tahayyül etmekte zorluk çekiyor. Nedir yani motivasyonunuz?
Diye baktığınız zaman aslında peygambere karşı olmanın insanın kendi benliğiyle, kendine bakışıyla alakalı olduğu anlaşılıyor. Evet, yani herhangi bir şekilde bir komplo teorisine bağlamaksızın bunlar işte birileri tarafından görevlendirilmiş bir şeyler yani planlıyorlar şeklinde bir anlayışa gitmeden, çünkü tüm peygamberler benzeri bir şeyle karşılaşmışlar. Baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'de tüm peygamberlerin neredeyse fettekullaha ve atiuni dediklerini, ey insanlar kendi kavimlerine Allah'tan korkun, Allah'a karşı takvalı olun, bana itaat edin diyor. Yani itaat problemi. Yani peygambere itaat problemi her zaman olmuş. Kendisinde bir şey gören, kendi kabiliyetine, donanımına güvenen insanlar isyan ediyorlar. Yani biz peygamberden daha iyi konuşuyoruz, daha iyi açıklarız, daha çok şey biliyoruz mantığıyla dine, yani peygambere itiraz ediyorlar. Peygambere itirazlarını kendi şahsi benliklerinden, narsistçe, aşırı kendilerini beğendiklerinden dolayı peygambere karşıtlıklarını bunun üzerine inşa ediyorlar. Bu tabii neye sebebiyet veriyor? Siz böyle bir ayrıma giderseniz öbür taraftan kalkıyor bir kadın, işte ben peygamberim diyor. Kalkıyor bir başkası, ben Mesih'im diyor. İşte şu içkiyi kaldırdım, bunu helal kıldım, bunu haram kıldım diyor. Şimdi bunun hakkında konuştuğunuz zaman da insanlar diyorlar ki ya bu işte mecnundur, bu hapse girdi, hapiste. Yani hapse girmiş olması insanların sapkın bir takım fikirleri açıkça net bir şekilde ifade ettiğinde eleştirilmeyecekleri manasına gelmez. Yalnızca merhamet ederiz. Yalnızca acırız. Yani bunu eleştirirken acırız. Deriz ki yazık yani bu insanın başına gelenler, ama bu eleştirilmesi gereken, tenkit edilmesi gereken bir durumdur. Çünkü sahte bir din üretiyorsunuz. Sahte peygamberlik üretmiş oluyorsunuz. Bundan dolayı bizim için en önemli unsurlardan bir tanesi Allah'a imandan sonra en önemli, dini din yapan en önemli hakikat peygambere imandır. Peygambere iman demek, peygambere ittiba etmek demektir. Peygamber vefat ettikten sonra, peygamber kıyamete kadar peygamberlerin peygamberliği devam ediyor. Manevi tasarrufu devam ediyor. Peygamberin manevi anlamda vazifesinin bittiğini asla söyleyemeyiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim tüm insanlara Peygamber Efendimizin peygamber olarak gönderildiğini ifade ediyor. Kıyamete kadar Peygamber Efendimizin peygamberliği devam ettiğine göre Peygamber Efendimizin sünneti, Efendimizin hayatı bizim için örnektir. Ona ittiba etmemiz gerekiyor. Bakıyorsunuz ki ilk dönem itibariyle haricilerin Peygamber Efendimizin ashabıyla, Hazreti Ali ile mücadelesinde orada da aynı psikolojinin olduğunu görüyorsunuz. Yani aynı psikoloji. Peygamber karşıtlığı haricilerde daha önce Müseylime'nin isyan ettiği bölgeden çıkan insanlar bu sefer yani Müseylime gibi biz peygamberiz demiyorlar fakat biz Kur'an'a dayandık. Peygamberin uygulamalarını, tatbikatını, arkadaşlarının onu atadığı insanları kabul etmiyoruz diyorlar. Yani Bu da aynı zihniyet. Aradan zaman geçiyor. Bakıyorsunuz aynı bölgede Selefi hareketler, yani hadisçi hareketler ortaya çıkıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hadis zaten hadise bağlı olmak, selefe bağlı olmak, peygambere bağlı olmak manasına gelmez mi? Aslında orada bile peygamber karşıtı bir tutum var. Peygamberin otoritesini ortadan kaldırma, şefaati kabul etmeme, peygamberi aşağılama, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam manevi yönünü dikkate almama hadisler var söylemiş. Bu hadisler bizim için bir şey ifade ediyor. En sahihini seçerim, en sahihine göre amel ederim deyip meseleyi yalnızca metne indirgeme, peygamberin manevi otoritesini, manevi kimliğini dikkate almama. Öbür taraftan bunu dikkate alanlar Sufiler dikkate almışlar. Onlarda da başka bir problem. Yine peygamber karşıtlığı bir şekilde yani ortaya çıkıyor. İnsanlarda gurur var, insanlarda kibir var. İnsanlar gurur ve kibirlerini peygamber karşısında ortadan kaldırmadıkça, mütevazi olmadıkça bir şekilde bir yerden patlıyor. Bakıyorsunuz Sufiler de Peygamber Efendimiz Hatem'in Enbiya olduğu gibi biz de Hatemül e, Evliyayız diyor. Ya da işte bir kısmı kalkıp işte kendisinin gavs olduğunu, kutup olduğunu ifade ediyor. Yani gavs ve kutup olduğunu ifade etmek bir nevi peygambere benzemeye çalışmak demek. Peygamberin otoritesinin bir parçasını kendinde almak demek. Eğer siz bu ifadeleri kullanan insanlar, İbn Arabi, Hakim et-Tirmizi gibi büyükleri, yani bunları asla tenkit etmiyorum. Bunlar yani nefisleri itibariyle kendilerini aşmış insanlar. Eğer nefsinizi tam tezkiye etmemiş iseniz ve kendinizde bir şeyler görüyorsanız, yani ben şuyum, ben buyum diye bir şeyler kendinize görüyorsanız ve kendinizin evliya, gavs, kutup ya da hatemül evliya olduğunu iddia ediyorsanız, o zaman işte peygamberin peygamberlik vazifesiyle yarışıyorsunuz. O vazifeyi, o misyonu kendi üzerinize alıyorsunuz demek. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Aslında Sufisinden Selefisine ve haricisinden daha sonraki baktığımız zaman da Şia'da da böyle bir şey var. Yani peygamberimizin karşısına Hazreti Ali'yi çıkartarak peygamberimizin otoritesini zayıflatma. Yani hepsi için demiyorum fakat bu psikolojinin olduğunu ifade ediyorum. Yani her grupta tarih içerisinde Sufisinden e, Selefisine kadar birbirine zıt gibi gözüken grupların içerisinde bir nevi peygambere karşı, peygamberin otoritesine karşı, ona ittiba etmeye karşı bir direniş olduğunu, bu direnişin bir şekilde tezahür ettiğini ifade etmeye çalışıyorum. Bugün bu direniş çok daha açık, net bir şekilde ifade ediliyor. Kalkıyor adam diyor ki peygamberin hadisi sahih bile olsa ben bunu kabul etmem, Kuran bana yeter. Bu yeni bir din icat etmek. Peygamberi dışlayarak Bahailerin yaptığı gibi, Kadiyanilerin yaptığı gibi yepyeni bir din kuruyorsun Kuran eksenli. Ya da bir kısmı kalkıyor işte ben hiçbir şekilde peygamberin otoritesini kabul etmem. Peygamber vazifesini yaptı, o Kur'an'ın bir açıklayıcısı, yorumcusu. Ben de Kur'an'ı yorumluyorum, açıklıyorum. Ben de bugün farklı şekilde yorumluyorum, yorumluyorum diyebiliyor. Yani peygamber karşıtlığı, peygamber düşmanlığı bugün çok daha açık bir şekilde Alenen işleniyor, alenen yapılıyor. Bunun arkasından deizmin yaygınlaşması ve deizmin yaygınlaşmasıyla birlikte insanların vahye, vahyin otoritesine karşı güvenlerinin sarsılması, daha da önemlisi insanların peygambere karşı kendi kibirlerini, kendi enaniyetlerini bir karşı alternatif olarak koyması ve peygambere ittiba etmeyi bir zayıflık olarak. Çünkü peygambere ittiba edeceksiniz. Yani peygamberin kıldığı gibi namaz kılacaksınız. Ben kendi kafama göre bulabilirim. Nasıl yapılacağını kendim belirleyebilirim diye, diye ifade ediyor. Peygamberin sünnetine ittiba edeceksiniz. Bir kesim peygamberin sünnetine ittiba etme konusunda aşırı vurgu yapınca diğer kesimde tamamen bunu ortadan kaldırma cihetine gidiyor. Yani mesele peygamberi kabul, peygamberi benimseme ile alakalı noktada toplanıyor. İnsanlar dini ve dini duyguları kendilerine otorite oluşturmak için kullanıyorlar. Kendisini gavs, tarikat lideri, şeyh, evliya ya da işte diyelim ki halife-i ruzemin ya da müminlerin emiri şeklinde bir konuma yerleştirmek istiyor. Böyle bir konuma yerleştirebilmek için de peygamberin sünnetini, peygamberin otoritesini zayıflatması gerekiyor. Peygamberin otoritesini zayıflatarak kendi otoritesini inşa etmeye çalışıyor. İşte bu peygamber karşıtı bir harekettir. Yalnızca deizm değil, modern insanın belki de aşırı ben merkezli düşüncesinin bir ürünüdür. Bu din değildir, bu İslam değildir, bu Peygamber Efendimizin getirdiği din değildir. Peygamber Efendimizin getirdiği din demek öncelikle Hazreti Peygamber'i peygamber olarak kabul etmek. Onun dışında da asla hiçbir peygamberi kabul etmemek demek. Allah Teala bizi Peygamber Efendimizin yolundan ayırmasın. Onu gerçekten her şeyiyle benimsemiş, maneviyatıyla, sünnetiyle, bize bıraktığı evrensel değerlerle benimsemiş insanlar olmayı, onun izinden gitmeyi bizlere nasip eylesin. Biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olduğumuzdan dolayı bir dinin mensubuyuz. Herhangi bir insana, herhangi bir kişiye, A'ya, B'ye, falana filana ne kadar akıllı, ne kadar zeki olursa olsun insanın kendi teslimiyetini, kendini teslim etmesi, hayatının akışını tes- teslim etmesi asla insan onuruna yakışmaz. Peygambere bağlı olduğu için büyüklere, peygambere bağlılıklarından, sevgilerinden dolayı sevgi duyar, onların yolunu izler, onların gittiği yoldan gideriz. Peygamber Efendimiz daha iyi anladıklarını düşündüğümüzden dolayı temel değer, hayatı yönlendiren, hayatın adeta hayatı olan Hazreti Muhammed'dir. Namazlarımızda bile Hazreti Muhammed'e selam vermez, ona dua etmezsek namaz olmaz demiş alimlerimiz. Şafiler, Hanefiler açıkça bunu ifade etmişler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izini takip ederek, insan onuruna yakışır bir şekilde yalnızca Allah'ın bize uymamızı emrettiği Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a uyarız. Onun dışında da hiç kimseye mutlak itaat, mutlak boyun eğme, ittibayı doğru bulmayız. Allah Kur'an-ı Kerim'de Atiullâhe ve ati'ir Resul. Siz ey insanlar, onlarca ayet-i kerimede Allah'a ve Allah'ın Resulüne itaat edin buyurmuş. Allah'a ve Allah'ın Resulüne itaat mutlak itaattir. Onun dışındakiler hepsi kayıtlı itaatlerdir. Eğer bu düşünce yerleşmezse sapkınlıkların önünü almak mümkün olmayacaktır. Allah istikametten ayırmasın. Peygamber Efendimizin ümmeti olarak onun şefaatinden bizleri nasipdar eylesin. Hoşçakalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.